Alım gücü.
Benim en çok sinirlendiğim bir soru biliyor musunuz? Gayet de iyi. Herkes hani ekonomik krizdeyiz falan filan. Bir gidip normal evler araştırsanız da A V M'lere, yemeklere bir baksanıza.
Araştırıyoruz oraları da hep sığınmacı dolu. Mesela başka gurbetçi
Neyin sığınmacısı? Neyin gurbetçi? Neyin sığınması?
Türk bulamıyoruz alışveriş merkezlerde.
Sen yıllar öncesine bir gitsene bakayım. Yıllar öncesine siz Suriyelilere mi taktınız kafayı? Yıllar öncesine bir git bakayım.
Takmayalım mı kafayı?
Takmayacaksın. Niye takıyorsun?
Niye takmıyoruz?
Sen din kardeşini niye takıyorsun? Sen gidip de Yahudi Hristiyanı taksana. Yıllar öncesi buraya asırların tarihe bir git bakayım.
Nasıl savaştan kaçan din kardeşim oluyor?
Kaç tane Suriye? Hayır, alakası yok. Ne alakası var? Din kardeş kardeş kardeşle mi savaşacaktı? Sen neyi anlatıyorsun?
Olur mu?
Sen bir tarihin, hayır.
Kardeş savaşacak.
Sen bu mikrofonu, ben de basındayım. Şu mikrofonu eline almadan önce önce tarihini güzel bir araştır. Ona göre soru yönelt.
Araştıralım bakalım.
Hayır, öyle bir şey.
Ne yap? Ne hayır oldu Arapların peki?
Kesinlikle kabul etmiyorum. Ne alakası var Araplarla, ne alakası var?
Ne hayır oldu?
Yahudinin Hristiyanın da sana hayrı var. Ne hayrı var sana?
Yahudi Hristiyan kim ya?
Seni içinde yok ediyor.
Yahudi Hristiyan kim?
Ahmet Mehmet'le şeylere, yalılara yerleştiren insanlar vaktiyle.
Kim yerleştirdi?
Kim yerleştirdi? Şimdi beni konuşturma.
Tamam yerleştirirken siz de ses çıkarsaydınız.
Konuşturursan. Neyi? Biz, biz yoktuk o dönemlerde canım.
E deden ses çıkarsaydı.
Sen bir tarihine bak. Neyi? Dedem de çıkarmadı mı sanıyorsun? Niye astılar o kadar insanı?
E çıkardıysa neden bu kadar kişi kaldı?
Niye o kadar insana astılar?
Kime astılar?
Sen kimin şapkasını kullanıyorsun? Sen fotel olarak kimin şapkasını kullanıyorsun? Bana bir cevap verir misin? Ben sana bir soru soruyorum. Senin ilkokulda giydiğin o vaktiyle siyah, beyaz yakalı forma kime aitti?
Kime aitti?
Tamam, bana cevap ver.
Ben soru sorarım.
Ben, ben soru soruyorum sana.
Ben soru sorarım.
Sen bana soru soruyorsun ya, ben de sana soruyorum. O forma kime aitti?
Siz soramazsın, ben sorarım.
Senin ne alakası? Ben sorarım.
Soramazsın.
Senin kafana taktığın şapka kime ait? Sor bakayım.
Kime aitmiş?
Kime ait? Yahudi'ye ait.
Siz Cum- Cumhuriyetten mi rahatsızsınız?
Tabii ki Yahudi'ye ait. Neyi Cumhuriyet'ten? Cumhuriyet alakası yok. Bu mikrofonu uzatırken sakın insanların kişiliğine hakaret ederek değil.
Peki neden şapka kanununa karşı geliyorsunuz?
Şapka kanun diye bir şey yok. Sen önce tarihine bak. Sen kendi tarihin değişti senin.
Şapka değil.
Senin aslın değişti.
Hangi tarih vardı?
Senin aslın değişti.
Aslımız neydi?
Sen Osmanlı kökenlisin. Sen nereden geldin?
Tamam Osmanlıyım.
Ne, Osmanlısı mı?
Evet.
O zaman niye bu kadar sorudan rahatsızlık duyuyorsun?
Rahatsız duymuyorum. Sığınmacı istemiyorum ülkemde.
Rahatsızlık duyuyorsun. Şu an fizik dilin bile titriyor.
Ülkemde hayır hiçbir şey istemiyorum.
Neyi sığınmacı?
Ülkemde sığınmacı istemiyorum.
Ne, ne, ne demek?
Bitti.
O zaman Yahudileri de gönder.
Gülerek gülerek söyleyeyim. Hepsini gönderebiliriz.
Hristiyanları da gönder.
Hepsini gönderelim.
Gönder o zaman. Önce onları gönder.
Hepsini gönderelim.
Önce gelenleri bak.
Ben demiyorum bak öncelik değil. Ben diyorum ülkemde sığınmacı istemiyorum.
Sen direkt sığınmacılar diyorsun. Bak diyorsun ki sığınmacılar.
Savaştan kaçanı istemiyorum. Gidecek savaşacak. Bak ÖSO var.
Savaştan kimse bak sa diyorum ki sana savaştan bak önce cevabımı dinle.
Özgür Suriye ordusu var. Gidecek katılacak savaşacak. Kardeşiyle savaşmıyor orada.
Kimse savaştan kaçmadı. Anladın mı?
Ülkeye gelenler kimler? Gençler bak sahilde git, sahilde git nargile çekiyor.
Kimse savaş sen kardeşinle savaşabilir. Sen kardeşinle savaşabilir misin?
Savaştan tabii. Geri gelirse ülke, din.
Din kardeşinle.
Tabii ki ülke varsa ucunda, dinin varsa savaşacaksın.
Ya yapma Allah aşkına ya. Senin ülkeni sen savunuyor musun?
E ama Uhud'da, Hendek'te, her sahabe de savaştı.
He? Sen ülkeni savunuyor musun? Sen sahabeyi bu işe karıştırma.
Ama sahabe de savaştı. Uhud'da, Hendek'te sahabe de savaştı.
Sen bak şimdi.
Ama din kardeşim dediği zaman ben oraya örnek alırım.
Peki sana bir soru. Ne alakası var?
Onlar da kardeşleriyle savaştı geri geldi.
Orayı savaştıran kim peki? Orayı savaştıran kim? O din kardeşini.
Hak ile batıl.
Hak ile batıl. Kim o hak ile batıl?
Evet.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haktı.
Kim o hak ile batıl?
Mekkeli müşrikler batıldı.
He, peki buradakiler kim? Orayı savaşa sokanlar kim?
Esad, Esad'la, Esad'la kardeşleri, teröristler.
Hristiyanlar. Hristiyanlar. Yani Müslümanım deyip de kökeninde Hristiyan olanlar.
Kim, kim karıştırdı?
Müslümanlıkla Esad kimle karıştırdı? Yahudilerle birlik olup karıştırdı. Kendi din kardeşini kardeşi kardeşe kırdırmaya kalktı.
Hani Şam'da
Senin peygamberin, senin peygamberin kardeşi kardeşe kırdırdı mı hiç? Kırdırdı mı?
kırdırdı tabii, evet.
Hayır, kırdırmadı.
Kırdırdı olur mu?
Neyi kırdırdı?
Hak için kırdırdı, kurban oldu.
Neyi kırdırdı?
Bilmiyorsun işte. Tarihi bilmiyor, tarihi biliyor, dini bilmiyor.
Ya yapmayın Allah. Neyi tarihi?
Vermiş bana diyor tarihi öğret diyor.
Ya bak bana sakın mikrofonun karşısında bana şey yapma.
Ama tarihini bilmiyorsun, dinini bilmiyorsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Dinini bilmiyorsun. Öğren öyle gel.
Dinimi gayet iyi biliyorum.
Hak ile batıl arasında kardeşlik her zaman ayrılır.
Sen bak.
Hak olan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında hakkın yanında duranlar kardeşlerini bile öldürdü.
Habil'le Kabil'i karıştırma. Suriye'de olan savaş, Suriye'de olan savaş senin dediğin gibi savaş değildi.
Nasıl bir savaş?
O çok daha farklıydı.
Ama Esad çağırıyor.
Siyasi bir savaş.
Esad gelin diyor hala. Niye gitmiyorlar?
Nasıl gitmiyorlar? Kim diyor sana gitmediğini nereden biliyorsun? Madem öyle de o zaman niye iki taraf şeye giriyor diyor ki bir saniye niye almayayım?
Peki evinize alır mısınız siz sığınmacı?
Bana zarar vermeyen insan niye almayayım?
Alırsınız. Ha, tamam, teşekkür ederim. Size bu kadar gerekiyor.
Rica ederim. Sen bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkür ederim, gel.
Sen basını önce hakkıyla yap. O mikrofonu sana verenler sana hakkı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Devam et abla.
Ben bir kere aynı zamanda
Abla sığınmacılar,
Bir dakika buna.
psikiyatrist. Senin fizik dilin titriyor.
sığınmacılar gitmesin diyor abla.
Sen önce Yahudi'yi gönder, Hristiyan'ı gönder, tamam mı? İlk önce bin dokuz yüz otuzlarda gelen bin dokuz İlk önce onları gönder.
Tamam gitsin, onlar gitsin. Tamam onlar gitsin işte, gönderin. İşte gönderin.
Sen gönder.
Tamam bu hükümet gönderecek, ben göndermeyeceğim.
Madem basınsın ya.
Bu hükümet
Sen
Hayır basın
gönderecek.
Suriyeli misin?
ya, haber yapıyorsun. Hayır. Basın yap.
Suriyeli, Suriyeli misin abi siz?
Hayır, Şanlıurfalıyım. Ne alakası var?
Aa, o zaman.
Bir tarafım Karadeniz, bir taraf eşim Arap. Ne alakası var?
Gitmesin diyor, evimde de bakarım diyor sığınmacı.
Ne alakası var?
Sen bakar mısın abla?
Ee, bütün hepsi.
Sen işine baksana. Sen önce cebine yetmiş seksen liralık iPhone'u alıp da tüketen bir halksın, üreten bir halk mısın?
Neden üretemedik peki?
Niye? Ne ala fabrikalarını kazandı millet?
Neden milli olamadık? Neden özelleştirdik fabrikaları?
Ya bunu geç bir kere.
Neden milli olamadık?
Özenti olmayacaksın, özenti.
Kağıtta bile dışarı bağımlı kaldık.
Bak ben hiç alakası yok kardeşim.
İşte kağıtta neden dışarı bağlı kaldık diyorum ben de sana.
Bak ben geçen sene yirmi tane personel almak istedim. Herkes ne dedi biliyor musun?
İş yerinde var.
Ben, ben masa başı işi istiyorum. Neyin var?
İsteyecek tabii, dört yıl üniversite okumuş.
Ne alakası var? Ben de üniversite okudum. Ben tırmana tırmana geldim.
Üniversite okumuş.
Kazıya kazıya geldim.
Nasıl şimdiki gençler tırmana tırmana gelebilir mi on yedi bin lirayla?
Tırmana tırmana değil. Hiç kusura bakma. Babaların parasını yiyip oturuyorlar. Altlarında iki tane araba var.
İki tane araba var.
İki tane arabası olanlar var.
E peki Avrupa'ya kaçan Avrupa'ya kaçan gençlerimiz neden kaçıyor?
Neyi anlatıyorsun sen? Neyi Avrupa'yı? Ben Almanya'da doğdum. Kusura bakma. Git bakayım Almanya'da yaşayabilir misin?
Sen Almanya'dan mı geliyorsun?
Radyo televizyoncuyum ben de.
Almanya'dan mı geliyorsunuz siz?
A K P'den
Buradan mı sen haber yapıyorsun kanal?
Almanya'dan mı geliyorsunuz?
Aa, güzel. Ben sana
A K P'den kartlı şeydir mutlaka.
hiçbir
Yok yok,
Kartlı değil mi abi?
A K P'den kartım olmadı.
kartlıdır.
Hiçbir üyeliğim de olmadı.
Abi diyor ki sığınmacılar gitmesin, ben evimde
Kartlı.
Bak bile bak bir insana itham etmeden, etiketlemeden kim
bakarım diyor.
Ama hanımefendi bugünkü hükümeti savunuyorsan o zaman demek ki bir şeyin vardır.
olduğunu bilin. Hiç hükümetle alakası yok. Bunun hükümetle alakası yok.
Hükümetle. Tamam da sen bu insanlar acından ölüyor, sen hala
Bunun çevre sistemdeyim.
Hayır hayır hayır.
diyorsun ki on iki bin lirayla idare ediyorsun.
Almanya'da mı yaşıyorsun?
Oradan geldim küçükken. Küçük yaşta geldim. Küçük yaştan beri Türkiye'deyim. Tırmana tırmana geldim.
Hangi üniversiteyi bitirdin?
Ben aynı zamanda bak Acıbadem mobil sağlıktayım. Bakın Maslak'ta buyur.
Ha, sağlıkçısın.
Aynı zamanda radyo televizyondayım. İstanbul Üniversitesi.
Şu anda da kamu yönetimi okuyorum. Böyle bilmeden etmeden ya iletişimle bunun ne alakası var kardeşim?
İletişim fakültesi mi okudunuz?
Önce sorularını, sen önce sorularını düzgün sor.
Üniversite okudunuz mu? Ha, şey, ne okudunuz?
Sen önce bir kere fiziki olarak
Peki evinizde bakar mısınız sığınmacılara?
yardımcı olurum. Niye olmayayım?
Fiziki bir şey yok. Fiziki sıkıntı yok.
Hayır titriyorsun. Niye bu kadar titriyorsun?
Hayır titremiyorum, ben hastayım çünkü.
Rahatsız oluyorsun sorulardan.
Çünkü hastayım. Ben sığınmacıyı evinde isteyenden ne rahatsız olacağım ya?
Geçmiş olsun sana. Kardeşim ben de sana diyorum ki sığınmacı derken senin istediğin cevap ne biliyor musun?
Tamam evinde git bak sığınmacıya. Tamam bak. Bak sığınmacı evinde bak. Tamam devam et. Evinde sığınmacı bak.
Suriyelileri gönderelim. Önce Yahudi ve
Evinde bakarım diyor abi.
Hayır efendim, gitsin memleketine, niye ben?
E tamam herkesin...
Yok diyor kalsın diyor, gitmesin diyor.
Git kal.
Tamam.
Bir değil iki tane bak, üç tane bak.
Yok yok. Bak bak bir şey diyeceğim. Ben onu demiyorum.
Hiçbir şey deme.
Ben diyorum ki sana. Ben şunu söylüyorum.
Bana bir şey deme.
Hayır ben onu söylüyorum. O zaman bak
Bana bakma.
Önce bir Türk İsmalı Yahudileri kovun, Ermenileri kovun, ondan
kızmayacaksın. Kızmayacağım. Bak şu
Abi
sonra bunları kovun.
ülkede hayır bak.
Yahudi de gitsin be abi. Aa
Niye demiyorsun onlar
Bir şey söyleyeyim
anlatamıyor muyum?
siz sevmiyor?
amca.
Gitsin o da gitsin ha.
Şu
Değil bunları bir ya.
Allah Allah.
Türk İsmalı beş
ülkede bak ben
Ya, ya
milyon Yahudi var.
bak bak abla hayır
yıllardan beri Yahudilerle ha,
Yahudi var, Ermeni var, onlar bir gitsin
hayır düşün altında ben bir
bağırma
onlar.
Abi bir
haber yaptım.
beyefendi.
Yalı var ya yalı.
saniye bir saniye.
Çanakkale, savaşan Suriyeli var, Katarlı var, hepsi var, onlar, onlar var.
O yalıda Ahmet Reşit bilmem ne, Mehmet Reşit. Hepsi Yahudi Yahudi.
Onlar burada, onların hakkı var.
Hepsi Yahudi Süryani.
Yahudilerin hiç hakkı yok.
Onun benim vatanımda ne işi var? Ben burada yaşarken o Boğaz'da yaşıyor.
Suriyelinin burada ne işi var?
Suriyeliyle onu kıyaslamayın. Ne alakası var?
Suriyeli'nin ne işin var?
Ne?
Suriyeli'nin babası dedi şey şehit Çanakkale, git bak Şam'da.
Suriyeli patır patır çalışıyorlar.
Tabii.
Ermeni'nin Yahudinin var mı burada şey,
Doğru, doğru.
İş beğenmezken köpek gibi çalışıyorlar.
şeyi? Sor bakayım bir.
Hemşerim bak hadi.
Onun hakkı var orada.
Tabii işinize gelmiyor.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Hiçbir.
Yok abi anlatamam.
Hiç kusura bakma.
Yani herkes haklıdır.
Sen git de Levent'te yap bu haberi.
Aha.
Abi herkes haklıdır.
İşinize gelmiyor, işinize.
Sen uzattın mikrofonu, millet pişman oldu.
Vallahi ne bileyim abi, bu kadar vatan düşmanlığı ben ilk defa gördüm. Ekonomiyi soruyorum.
Hangi televizyonsunuz siz?
Kanal Dünya abla YouTube kanalıyız.
Kaç?
YouTube kanalı, internet kanalı.
Ne soracaksın sor bak.
Ekonomiyi soruyorum, nasıl geçinebiliyor muyuz?
<laughs> Kör topal idare ediyoruz. Soruyorsunuz, geçinebiliyor musunuz? Ay alma. Ne? Kör topal idare ediyoruz. Ne zaman altı aydan bir gelecek de zam gelecek diye kulağımız seste.
Ama yönetenler iyi diyor abla, iyiye gidiyoruz diyor.
Televizyon. Bak şunu da söyleyeyim sana. Çok ara bozanlar var. İyiye de gidecek. Bir kere şeyde ilerleyeceğiz. Neydi o?
Neydi abla?
Sanayide. Her şeyde ekmek, ek, yemek portakal değil. Uçağımız olacak, arabalar, galeriler olacak. Ya araba almak için değil, dışa satış için filan. Bunların hepsi olacak.
Kalamadıktan sonra olsa ne olur abla?
Alacak.
Sen tok alabilir misin şimdi?
O öyle değil kadına ya. Hepsi de öyle değil. Kusura bakma ama uçağımız olacak, her şeyimiz olacak. Kolay mı devlet olarak yükselmek?
Karın ne olacak abla, karının?
O da iyi kötü. Herkesin kalitesine göre yemek de var, ekmek de var.
Nasıl sen geçinebiliyor musun abla?
Tamam mı? Geçiniyorum Allah'ıma çok şükür. Torunlarıma bile yardım ediyorum.
O kadar ha.
O kadar.
Maaşın.
Almanya'da mı emekli maaşı?
Almanya'da mı emekli maaşın?
Yok değil.
Bir zamanlar eşimiz...
Bol keseden atıyor ya Allah'ını seversen ya.
Ha evet atıyorum atıyorum.
Vallahi billahi bol keseden atıyor ya.
Siz görün bakalım.
Ya geçinemiyoruz torun, torunlara yardım ediyoruz.
Bakın bakın. Millet daha bir şey kuramadı.
Ne yalan söylüyorsun ya, bırak.
Devleti kuramıyorlar be.
Bari yalan söyleme, bu yaşına gelmişsin ha.
Ha ha ha.
Ya şey etme, kimi savunuyorsun sen, kimi?
Kimseyi savunmuyorum ben.
Savunuyorsun sen.
Hayır.
Ha?
Hayır savunmuyorum ben.
Ha, savunuyorsun bak.
Ben gerçekçiyim.
Ha ne gerçeği, gerçek, gerçek öyle olmaz.
Sıfır olacağız ya sıfır.
Bir karnım tok diyor, torunlara yardım ediyor.
Dış ülkeye satacak bir şeyimiz yok.
Yalan ya.
Boş ver.
Git de gör kuyrukları kent lokantasında.
Ha, yalan ya, konuşuyor ya, to torunlara yardım ediyorum diyor ya.
Onun tu- tuzu kuru.
Sen kimi savunuyorsun ya?
Bir tek emekli maaşım var. Allah'tan bir de bir oda bir salon evim var. İdare ediyorum evladım.
Yetiyor mu abla emekli maaşı?
Yetiyor vallahi.
Fazla bile geliyor o zaman.
Evlat torunlarıma da düğününde müğününde de yardım ediyorum. Evet tabii.
Bana bak, yetmese ne yapsın? Hırkızlık mı yapsın?
Hükümetten istesin abi.
Neyi? Hükümet Allah mıdır? Bu gider öbürü gelir.
Hükümet veriyor abi.
Bunlar gibi çok köpekler geldi geçti.
Ha değil mi? Değil mi?
Akıllı olun akıllı. Rızkı veren Allah'tır.
Evet doğru.
Nasıl emekli maaşını Allah mı tayin ediyor?
Hayır, hayır.
Hayır, kula muhtaç olan kul verir. Ben kula muhtaç değilim.
Nasıl sen tövbe aşağı yöneten Allah mı oluyor abi tövbe aşağı?
İşte istiyorsun.
Tövbe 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 tövbe.
Bak arkadaş.
Sizin şirkiniz var ya, Ebu Cehil'in şirkinden daha betermiş ya.
Şirksiz misiniz yoksa benim?
Sensin abi, bak hükümet yönetiyor.
Nasıl ben?
Allah yönetmiyor. Allah Azze ve Celle.
Ya hükümet, bak arkadaş.
Allah Azze ve Celle her şeye hakimdir.
Hükümet yönetiyor, senin yönetimin senin elindedir. Sen bu hükümeti beğenmesen başka bir hükümet getirirsin.
Tamam biz onu soruyoruz abi. Onu soruyoruz.
Tamam bir, bir daha onu getirin. Biz gördük, bundan öncekini gördük, gördük.
Sen getirmeye getirmek için uğraştın mı sen? Değiştirmek için uğraştın mı?
Evladım.
Ben çok uğraştım.
Bakın.
Sen bu hükümeti değiştirmek uğraştın mı?
Hayır, öbürlerine uğraştım, öbürlerini devirdim.
Ne yaptı öbürlerini?
Devirdim.
Ne yaptı ki devirde?
Bil, biliyor musun? Kıbrıs'ta savaş oldu, Kaddafi bize mermi getirdi. Uçakla mermi, Kaddafi bize mermi getirdi. Neredeydiniz? Büyükleriniz neredeydi? Şimdi bir kriz olmuş.
Aldın mı alamadın mı Kıbrıs'ı? Boş ver sen.
Aldık ya sen ona bak.
Aldı ya.
Ya tamam çok şükür aldık.
elli bin ölü verdi.
Soydaşlarımıza yardım et.
Mermi olmadığı için elli bin ölü verdi bir Kıbrıs için.
Vereceğiz öyle. O tank, tanklar ne kimin abi Türk tankları?
Size bir şey söyleyeyim.
Bizim
Evladım dinle dinle.
Bak arkadaş, şu anda
tanklarımız da girdi oraya.
Beni de dinle.
bak İsrail bugün ne yaptı biliyor musun? Yemen'in telefonlarını patlattı. Teknoloji böyle yapacak.
Evet.
beş bin kişiyi bugün telefonla yok etti.
Peki biz niye İsrail'i havadan savunuyoruz? Malatya Kürecik'ten.
Kim?
Kim?
Onu Kur'anlara sor.
Kim? Kim? <laughs> Malatya Kürecik'ten savunduğunu bilmiyor daha bak.
Malatya Kürecik değil. Yok yok. İz, İz, İzmir'den, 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 İzmir'den.
Malatya Kürecik'ten bu hükümet savunuyor abi. Ticaret devam ediyor. Yok Malatya Kürecik'ten hava savunma var.
Adana'dan, Adana'dan sor. Onu kim kurdu?
Şu an peki neden İncirlik üssü açık?
E diyorum ya, kim kurdu?
Kim açık bıraktı?
Yenge ben dinle yenge. Sen Malatya Kürecik'i soruyorsun.
Allah maaş veriyor diyor.
Allah maaşı veriyor mu?
Allah maaş veriyor diyor. Tövbe tövbe.
Şu kafaya bak, şu kafaya.
O zaman yapacak hiçbir şey
Kafa çalışacaksın, kafa kafa.
Öyle deme.
Kafa çalışacak.
Abi Allah tayin ediyor.
Demedi mi? Deme. Şahit burada.
Rızkı veren Allah abi.
Şahit burada.
Allah değil mi?
Veren Allah.
Evet, rızk veren Allah'tır.
Hükümet ama e, maaşları ma- hükümet tayin.
Hükümet
Allah sana akıl vermiş yönet diyor. Allah sana maaş vermiyor.
Allah sana
Yönetemiyorlar kimse.
Ha.
akıl vermiş mi?
Ha, ver, vermiş evet.
Sen Allah'ı tanıyor musun?
Ver, tabii tanırım.
Sen bugün Allah için ne yaptın?
Ne yaptın?
Sana soruyorum. Bugün Allah için ne yaptın?
Sen ne yaptın?
Ben Allah'ın bana farz kıldığı her şeyi yaptım. Sen bana bir tane söyle.
Ha, ha gidip namaz namaz kılacaksın. Geleceksin, Allah sana affedecek he. Ne günah işlerim ne namaz kılarım, tamam mı? Dürüst dürüst olurum.
Nasıl dürüst olacaksın?
Dürüst dürüst olurum. Allah çok şükür dürüstüm.
Neyin dürüst olacak?
Allah, benim Allah'ım burada.
Kalbin. Kalbin. Ola bokla kalp temizlenir mi?
Heh, Allah burada. Namaz mı kılacaksın, temizleyeceksin.
Tabii ki abdest alacaksın, namaz kılacaksın, yalan söylemeyeceksin.
Heh.
E siz
E sen sabahtan beri yalan söylüyorsun. Yok mermi yoktu, yok Kıbrıs'ta yoktu, yok şu yoktu, yokluk vardı, her şey vardı. Yok Kaddafi sana mermi göndermiş.
yok muydu? Yok muydu?
E şimdi ne yapıyorsun?
Sen kaç yaşındasın?
Şimdi yokluk yok mu? Bir dakika.
Kaç yaşındasın?
Yaşımı sorma.
O zaman bir şey bilmiyorsa konuşma.
Şimdi bir dakika, bir dakika.
Konuşma o zaman.
Kıbrıs'ı bana sor.
Şimdi durum nasıl?
altmış dört yaşındayım.
Şimdi durum nasıl?
Kıbrıs'ta elli bin kişi ölmedi.
Şimdi durum nasıl beyefendi?
beş yüz kişi öldü.
Yok ya.
Sana soruyorum.
Evet.
Daha dün ben televizyonu dinledim, elli bir bin beş yüz kişi öldü.
altmış dört yaşındayım. yetmiş dört. Bırak sen inanıyorsun o zaman.
E bu şehitler nereden geliyor?
Her şeye inanıyorsun.
Bu kadar her bir şehit geliyor. Bunlar nereden geliyor?
Evet.
İşte sizin sayenizden.
Mermi, mermi mi yok?
Sizin sayenizden.
Niye?
İşte savunuyorsunuz ya. P K K'yı savunuyorsunuz.
Ne alakası var ya?
Biz P K K'yı savunmuyoruz.
Kimse savunmadı.
Biz P K K'yı savunmuyoruz.
Savunuyor musunuz?
Kim savunuyor?
Ne? Yok.
Sen beni tanıyor musun?
Yok ya. Yok ya. Ne P K K'sı?
Sen beni tanıyor musun?
Sen abi elinde Kur'an var, iftira atıyorsun ya. Sen Allah'ın huzuruna nasıl gideceksin? O kıldığın namaz, o kıldığın namaz kabul olunmaz abi.
Ben mi iftira atıyorum? Bunu nereden getirdim biliyor musun?
Peki
Onu sen onu sen yargılayamazsın kardeşim.
Bunu. Baba.
yargılarım abi. Allah
Ben dinle.
Yargılayamazsın.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki
Beni dinle oğlum, beni dinle.
Yo, sen onu
Allah sallallahu aleyhi ve sellem diyor
Beni dinle.
yargılayamazsın.
ki iftira atan iftirası doğrulanana kadar cennete giremez diyor.
Evet.
Beni dinle.
Bak
Bak.
Bak şimdi tabii öyle bir
ayeti, hadisi söylüyorum.
Şimdi bak.
çukur kazılır, tamam mı? O çukurdan çıkamaz.
Bak bir tane daha burada. Bak ağzın üstünü görüyor musun?
Peki abi Habur sınır kapısına teröristlere magri magri diyerek indiren kim?
Bak şimdi sen bil, bak kardeş,
Ya oğlum,
Dur kim destekliyor?
dayının bilmediği konuları
Bir saniye abi sen girme.
ya oğlum baba.
sen dayıya söyleme.
Onlardan önce, bak onlardan önce.
Zorlama dayıyı sen.
Kim abi kim sana söylüyorum ben dedim kim?
Bak sen dayıyı zorlama.
Ya sen, ya oğlum hele bir dakika dur, hele bir dakika dur.
Küçük düşürme. Evet. Sen dayıyı zorlama.
Sen, baba
Abi sen girme lütfen.
He.
sen, sen
Yo, zorlama dayıyı.
O da beni eleştiriyor.
atlatıyorsun, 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 bir yerde bir soru soracaksın değil mi?
Öyle.
Bu, ya soracağım.
Gel dayı gel, boş ver.
Hayır hayır, bütün Türkiye bunu dinlesin.
Peki ö, bebek katili Öcalan'a sayın diyen kim?
Habur kısının kapısı. Sen, sen,
Gel dayı gel, sen bunlarla baş edemezsin.
Duydun mu? Duydun mu?
sen, sen.
Ne?
Bir
İftira atma.
Ne?
dakika, bir dakika,
Vallahi
Allah'ın huzuruna gidip sen.
bir dakika.
O bebek katili biz her zaman
gel gel dayı.
Şimdi, şimdi
terörist deriz.
Bunlar bunlar işi gücü firar.
Apo'yla beraber aynı sandığa giden kim? Onu da sen bana söyle. P K K ile beraber aynı sandığa giden kim?
Kim abi? Kim abi?
C H P.
Nerede gitmiş abi peki?
Ya gel dayı.
Bütün avcılarda, Esenyurt'ta.
Bunların işi gücü vallahi gel amca.
İşte bak işte sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Gel gel amca. Gel lütfen gel ya.
Ne zaman
Ya
Bunların işi
gitmiş abi?
akıllı olun, akıllı.
gücü fitne.
İki saattir kimse parti demedi değil mi?
Siz
Partiden bahsetmedik. Dinden de bahsetmedik.
e bana diyor ki, bana neyi sordu?
Neyi sordu?
Dedi, dedi Habur sınır kapısında kim P K K'lara kucak açtı dedi.
Kim açtı?
E o bana sordu o.
Kim açtı? Tamam kim açtı?
Doğru soru. Kim açtı?
Kim açtı?
Tayyip Erdoğan barış için dedi ben, ben
Bir dakika, kim açtı?
Kim açtı?
Gladio uşağı İngiliz beslemesi C H P'nin kuyrukları açtı. Kim açtı?
ya akıllı olun, siz milleti kandıramazsınız, kendinizi kandırıyorsunuz,
Kim açtı? Kim açtı? Söyle.
Ben C H P'yi savunmuyorum.
kendinizi. Bırakın, bırakın hadi, hadi, hadi.
Kim açtı?
Kendinizi
Açanı, açanı bilmiyorsunuz daha, açanı.
Hepimiz kardeşiz ya.
Açanı bilmiyorsunuz daha.
Ya,
Evet.
C H P mi iktidardı beyefendi? C H P mi iktidardı? C H P iktidardı. Sana yazıklar olsun be. Şu an Türkiye'de iktidarı kim? C H P mi?
Abi C H P mi?
Şu anda Türkiye C H P mi yönetiyor? O anda kim yönetimdeki?
Kim var ya?
Kim yönetiyor? Kim?
Bunu var ya bunu. Bak görüyor musun?
Ben mi yönetiyorum? Sen mi yönetiyordun?
Bunu bu, bu nedir biliyor musun? Bunda Kur'an yazısı olduğu için suya batırmışlar, oraya koymuşlar. Bak oradan getirdim ha.
Abi bize ne ondan ya?
Sen, sen, o zaman bana niye soracaksın sana ne?
Silah bırakma eylemi, silah bırakın.
Kim de P K K plan silah kim bıraktırdı? Kim bıraktırdı? Tamam. Kim bıraktırdı? Senin gibi değil, senin gibi.
Bakın bakın.
Senin gibi.
İsteseniz de, istemeseniz de siz Allah'ın huzurunda hesap vereceksiniz.
Herkes verecek.
Sen vereceksin, Sen.
Vereceksiniz.
Sen vereceksin, Sen.
Herkes verecek.
Ben de vereceğim.
Sen vereceksin.
yirmi beş senedir yöneten de verecek.
Allah'a katma. Allah'a katma.
Bugüne kadar yöneten de verecek.
İnanıyorsa Allah'a katma.
Biz Allah demedik, parti demedik, parti diyorsunuz ya.
Allah buraya ayda etme.
Parti kelimesi çıktı mı ağzımızdan? Allah'la ilgili
Oraya bak sen, oraya bak, hep oraya bak.
Diyor, Kur'an'ı suya biri batırmış, diyor ki kim batırdı diyor.
Yalan söyle, oraya bak, yalan söyle.
Utanmasa iftira edecek.
Ondan mı Allah yaptı?
Tövbe tövbe. Onu Allah atacak.
O Kur'an'ı anlamış yalan söylüyor. Ayıptır ya. Böyle dinini yapsa dinini
Abi Allah huzuruna gidecek. Korkmuyor bunlar. Allah, Elinde Kur'an var ya abi.
He? İşte bak. Ha, ha git. Şimdi camiye gidecek, namaz kılacak, gelip dedikodu yapacak, şeytanlık yapacak. Ben ne anladım öyle dini abi?
İftira attı, bırak abi iftira attı.
E bir de iftira atıyor, Kur'an'ı eline almış. E Tayyip de Kur'an'ı eline aldı. Siyaset yaptı. Tayyip de aynısını yaptı. Bunlar Kur'an'lar şey iş çeviriyorlar.
Utanmasalar zamları Allah yapıyor diyecekler ya. Oraya geldik yani. Allah kelimesi çıkmadı, parti kelimesi çıkmadı. Bir Kur'an, bir parti. Ya biz C H P'yi mi savunduk? H D P'yi mi savunduk? Kimseyi savunmadık. İşte demek ki S R T kanallar bunu aşılıyorlar. Öyle de gidiyorlar. Yapacak hiçbir şey yok.
Biz Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye halkını savunuyoruz abi her zaman.
Evet.
Teşekkür. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Abi her şey pahalı, her şey e, geçimsizlik. İnsanlar artık e, uyuşturucu satıyorlar. Birbirlerini kırıp çö- söküyorlar. Artık ne diyeyim?
Kim kimi vurursa diyorsun abi.
Yani bu böyle.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
He?
Neden bu hallerdeyiz? Sorumlusu kim?
Hayatın cilveleri bunlar. Hayatın cilveleri. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil bu. Bütün dünyada var. Ne kadar deseniz ki yok dünyada, yalan söyleriz. Hepimiz biriz değil mi burada? Bizde ayrımcılık ayrımcılık yok. Kim olursa olsun, ne olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti kadar yok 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 Türkiye'de yok.
Ablanın dediği gibi sadece Türkiye'de var. Yok, yemin ederim Türkiye'de var abi.
Yok abi yok, Türkiye'de hiçbir şey yok. Türkiye'de rahatlık var. Millet rahat. Anladın mı?
Sen geçinebiliyor musun abi?
Ben mi? Allah'ıma şükürler olsun. Hurdacılık yapıyorum ben.
Dişlerini yaptırmadık abi o zaman.
Anladın? Yaptırdım ben, yaptırdım. O kadar yetiyor.
Abi vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vallahi abi vatandaşın gündeminde herkesin kafasında bir e, düşünce var. Yani bir fikri şu kadar insana sor, her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. E, bu şuradan kaynaklanabilir. Kendi fikrimi söylüyorum. Eğitimsizlikten. Çünkü e, farz et ki yumurtalı ekmek yapacaksın. İçine yumurta girer, süt girer, yağ girer. Buyurun. Ama bunu söyleyebilmesi için bunu bilmesi lazım. Eğitim, bu yani halkta eğitim yok. Eksiklik, eğitimsizlik. Hele din eğitimi hiç bilinmiyor. Alakası yok. Okuyorlar. Diye okuyorlar. Ya bunu Türkçe oku arkadaş. İbrahim Suresi dördüncü ayeti der ki, ben gönderdim peygamberleri, gönderdiğim halkın lisanında gönderdim ki benim söylediklerimi anlasınlar, bunları yerine getirsinler. E bunu bilen yok ki, öyle okundum mu bu anlaşılmıyor ki. <laughs>
Okuduğuyla amel de etmiyor değil mi abi?
Edemiyor, bilmiyor çünkü kumbara boş. Buraya para atılmıyor abi, buraya bilgi atılıyor, o da boş.